Bankroll Management System'in son hali. Şimdi sistemi kullanmadan önce yapmamız gereken birkaç ayar var. Şimdi CoinDB sayfasında şayet yatırım yapacağımız hisse senedi bu listenin içerisinde yer almıyorsa, yoksa bunu öncelikle eklememiz lazım. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğiz? Gelelim bir tane ekleyelim örnek olması için. Şimdi B L Z coin'i. B L Z. Geliyorum, yanındaki boş sütunu seçiyorum ve karşı yan tarafta Stock Connector kısmında diyorum ki B L Z slash U S D T bana bu coin'i getirir. Eğer coin'i bulursa veri tabanında hangi hücreye getirmek istediğini seçiyorsun. Tamam dediğin zaman listeye bunu getiriyor. Yani kısaca şayet yatırım, tekrarlıyorum, yatırım yapacağın hisse senedi bu listenin içerisinde yer almıyorsa buraya eklemen lazım. Bu birinci, e, yapman gereken ayar. İkincisi ise kasaya giriş yapmak. Şimdi kasa spot sayfasında bir kasa giriş, bir de kasa çıkış sayfamız mevcut. Bölümleri mevcut. Şimdi örneğin bir giriş yapalım. yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde nereye gireyim? Örneğin M X'e bin dolar para girdim. Şimdi spot sayfasına geldiğimizde, yani alım satım yapacağımız sayfaya geldiğimizde burada güncel kasamız bin dolar olduğunu görüyoruz. Çekim yapacağımız zaman da bu sefer kasadan, yani çıkış yapacağımız zaman da sağ tarafa gireceğiz. Örnek yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde M X borsasından paraya ihtiyacın oldu. beş yüz dolarını çektim. Şimdi spot sayfasına geldiğimizde, kasaya baktığımızda burada beş yüz dolar kaldığını göreceğiz. Yani sisteme başlarken öncelikle buradan eğer coin'imiz yoksa yatırım yapacağımız listeye coin'i eklemek ve daha sonra kasaya para girmek. Kasaya para girdik. Şimdi artık alım satım yapabiliriz. Gelelim. Örneğin yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde M X borsasından Chia aldım. Şimdi ben Chia'yı buraya yazdığım anda bak şurada anlık fiyat otomatikmen Chia'nın fiyatı gelecek. Şu an yüz kırk sekiz dolarmış. Ne kadarlık aldım? iki yüz dolarlık aldım. Kaçtan aldım? yüz kırk sekiz. Hadi biz bunu yüz kırk beşten alalım. Şimdi sistem otomatik bir kere şeyi hesapladı. Gel, getirdi, dedi ki şu an karın dört dolar, yani yüzde iki. Kasamıza bakıyoruz. beş yüz dolar paramız kaldı. Niye beş yüz dolar paramız kaldı? bin dolar girmiştik, beş yüz dolarını çektik. Şimdi profite işlemez. Profite ne zaman işleyecek? <clears throat> Şimdi biz iki yüz dolar giriş yaptık kasamızdan. Kasamızda üç yüz dolar para kaldı. Profitimiz henüz sıfır ama anlık durumumuz artı dört dolar. Şimdi eğer ben bunu buradan satmak istersem tamam derim, dört dolar bana yeter. O zaman ne yapacağız? Geleceğiz. Satıldı kısmından bunu evet dediğimizde bunu kasaya işleyecek ve profitimiz de artı dört dolar olacak. Sattığımız için de renklendiriyor. Yani listede çok fazla veri olduğunda hangisi elimizde hangisi elimizde olma, olmadığını anlamak için bu şekilde renklendiriyor. Şimdi biz tekrar coin'i geri alalım. Ve birazcık zarar yazalım. Kaçtık? Şu an kırk sekiz. Biz de hadi yüz elliden almış olalım. Hadi yüz, iki yüz birden alalım. Şu an elli iki dolar zarardayız. Şimdi burada spot detay sayfamız var. Bu spot detay sayfasının görevi ise buradaki aldığımız tüm coinlerin listesini döker. Nasıl döker? Örneğin gelir X C H, yani aldığım coin'i yazarsam bana der ki sen toplamda iki yüz dolarlık coin almışsın. Senin ortalaman da iki yüz bir dolarmış. Şimdi Chia'ya bakıyorum. Chia'nın şu anki fiyatı ne kadar? yüz kırk sekiz dolar. Ben iki yüz bir dolardan almışım. Hmm diyorum. O zaman şu an giriş, giriş yapsam benim ortalamam kaça düşer? Geliyorum diyorum ki iki yüz dolarlık daha yüz kırk sekizden alım yaparsam bu sefer sistem bana diyor ki senin ortalaman yüz yetmişe düşer ve eski değere nazaran eski ortalamaya göre de seni yüzde on, on yedi nokta doksan bir ortalamanı düşürürüm diyor. Baktım fiyat hoşuma gitti. Eyvallah dedim ki yüzde on yedi, yüzde on sekiz güzel bir ortalama.
Tamam diyorum. Ben buna gireceğim. Yani yüz yetmişe düşürecek benim yeni ortalamamı. Geliyorum spot'tan. Tekrar diyorum ki kardeşim ben bu arada komisyonu da otomatik getiriyor. Diyorum ki ben buna bir ekleme yapıyorum. iki yüz dolarlık. Kaç tane ekliyorum? Şu anki değeri kaçmış? yüz kırk yedi nokta altmış yedi. Şimdi iki, iki tane giriş yaptık. Yani toplamda dört yüz dolar para girdik ve kasamızda yüz dolar para kaldı. Spot data'ya geliyorum. Diyor ki toplamda dört yüz dolar girmişim ve senin şu anki ortalaman yüz yetmiş. Şimdi buradaki her bir satır buradaki yan tarafındaki coin'i temsil eder. Yani burayı sırayla girmen lazım. Örneğin bir alım daha yapalım. Ne kadar paramız kaldı? yüz dolar paramız kaldı. Diyorum ki kardeşim ben M X borsasından M X coin'ini almak istiyorum. Ne kadarlık alacağım? Hadi yüz dolarlık alayım. Kaç paraymış? Anlık fiyatı gelmedi. Ha bak güzel denk geldi. Şimdi M X, M X C miydi bunun kısaltılması? O yüzden mi gelmedi? M X C diyelim. Evet. yüz dolarlık M X C aldık. Şu anki fiyatı doksan üç centmiş. Kaçtan aldık abi? sıfır nokta doksan üç doksan ikiden aldık. Geliyorum spot detay sayfasına. Bu sefer ne yapacağız? M X C yazdığımızda bilgilerini bana getirecek. Sattıklarımızı da yani şöyle birazcık kâra geçirsek ya da tamamıyla satalım. Sattık, sattık ve sattık. Güncel kasamız dört yüz kırk altı dolar, profitimiz elli üç dolar oldu. Şimdi kasaya geldik. Dedik ki, gerçi burayı göstermiştim, tekrardan göstermeye gerek yok. Burası da çekim. Şimdilik son hali böyle.